Selam, ben Zafer Akçay. Başlayalım mı? Başlayalım. Hızlı bir sürücüyle başlıyoruz. Teke yolu. Burası Gündüzgezen sol sağ her virajda pegleri yere sürte sürte dönüyor. Vıdı vıdı virajlar burası. Ve seyirci etabına geliyoruz. Seyirci etabında sol viraj ve viraj dışı. Gündüzgezen düşüyor. Hemen kalkıyor bakın. Korumalı kıyafetler var üstünde çünkü kendisinde hiçbir şey yok. E, motorda biraz arıza var. Bakın dinleyin şimdi. Bu sesi pek sürtme sesi. Her virajda hemen hemen bu ses var. Bakın yine var. Ee, şimdi bu yetenek mi yoksa yani beceri mi yoksa yardırcanlık mı, bunu size bırakacağım. Seyirci etabına geldik. Tam girişte yönlendirmeyi yaptığı sırada altmış üç kilometre bölü saat hızla giriyor. Çıkışı yani düşmenin bir öncesi yetmiş dokuz kilometre. Arada bir e, on altı kilometrelik fark var. Bir hızlanma bahsedebiliriz burada ve motor tutuşu kaybediyor, kayıyor, motor ağaca vuruyor. Allah'tan Gündüzgezen ağaca vurmuyor. Dolayısıyla ayağa kalkıyor. Bu onun birkaç sürüşünden biri o gün. Ben gidip YouTube sitesinden buldum. Bakın bir önceki geçişi. Aynı viraj, bir önceki sürüş. Yine seyirci etabı. Giriş on kilometre daha fazla. altmış üçtü. Şimdi yetmiş üç ile giriyor. yetmiş sekiz sadece çıkış hızı ve düşmüyor. on kilometre hızlı girdiği halde düşmüyor. E şimdi niye on kilometre yavaş girdiği zaman altmış üç ile bakın giriyor. Niye düşüyor şimdi? Çok ilginç değil mi? Çünkü stabilite korunmuyor. Çünkü hız artışı var. Stabilite yönde ve hızdaki dengeyi koruduğunuz sürece e, virajda kaç kilometre hızla olduğunuzun çok fazla bir önemi yok. Önemi var tabii ama çok önemi yok. Siz virajda stabiliteyi korursanız eğer virajı güvenli geçebilirsiniz. Yardırcan mı, iyi sürücü mü? Karar sizin. Bu kez yine aynı yol, Darlık tarafı, Darlık Ulupelit yolu, Ferdi sürüyor. Kamerası arkaya takılı ve şimdi giderken bakın ne oluyor. Sola dönen arabaya Ferdi ön kapıyla arka kapı arasından çarpıyor. E, o da ayaklanıyor, bir şey yok. İnsanlar koşturuyor, ne oldu ne bitti diye. Şimdi baktık Ferdi'nin durumuna. Ferdi ne yapabilirdi, ne yapacaktı? Bunu bir algılayalım. Arabayı gördüğü an, işte araba orada bakın geliyor. Aslında arabanın girdiği yerde sokak falan yok. Sadece toprak bir alan var. Yerde düz çizgi var. Araba kesinlikle suçlu. Yüzde yüz suçlu. Giremez. O kesik olmayan çizgiye geçip bu yol bile olmayan yere giremez. Ama Ferdi ne yapabilirdi, nasıl kurtulabilirdi? Ona grafikledim. Bakın şimdi araba döndüğü anda Ferdi de sağa kırıyor. Hatta yolun dışına kadar çıkıyor ama kurtaramıyor.
Ve çarpıyor. Şimdi tersini yapsaydı Ferdi, araba girdiğinde o ters tarafa doğru kaçsaydı muhtemelen kurtulacaktı. E diyeceksiniz ki ya araba dursaydı. E dursaydı da fark etmezdi yani. Dursaydı arkasında geçiş yolu var. Önemli değil ki. Bakın burada hareket başladıktan sonra araba dursaydı bile Ferdi'nin arkadan kurtarma şansı vardı. Ne çok geçmiş olsun, çok ucuz atlatılmış bir kaza bu. Tolga'dayız. Ee, çok üzüldüğüm bir kaza bu seyrederken. Bakın arkadaşımız duramıyor, fren bile yapamıyor, çarpıyor. Kask var Allah'tan, kafasını kamyona çarpıyor, kamyonun kafasına. Bakın şimdi e, öndekiler fren yapıyor ama bizim arkadaşımızın hiç fren ışığında bir değişiklik yok. Ya fren ışığı çalışmıyor, ya frenleri çalışmıyor. Dörtlüler yanıyor sadece. Dörtlüler niye yanıyor o da belli değil. Ayağıyla durmaya çalışıyor. Ya Fred Çakmaktaş mısın sen ya? Ayak freni mi? O, o değil ya. Bakın burada ne kadar üzücü bir durum. Çünkü ne lastikleri lastik, ne motor motor, ne süspansiyonlar süspansiyon. Hiçbir şey yok. Ve bu zor şartlarda bakın yerde bir karış su varken bu arkadaşlarımız görev yapıyorlar. İyi motosikletlere ve iyi ekipmanlara sahip olmaları gerekiyor ama ekonomik durum da ortada işte. Bakın e, ne yapabilirdi? İleride fren ışıkları yandığı an yavaşlayabilirdi. Güzel yere de kaçmış ama e, fren yok. Akşam vakti Kaan'la sürüyoruz. Önde bir araç gidiyor. Kaan da tam onun arkasından takip ediyor. Öndeki araç duruyor. Kaan da duruyor. Araç geri geri geliyor. Kaan'a çarpıyor. Bunu daha önce işlemiştik. Ne yapabilirdi Kaan? Öyle bir yerde dururdu ki araç sürücüsü onu görebilirdi. O da ileriyi görebilirdi ya da kaçabilirdi. Neresi burası? Aracın sol tarafı. Araç duruyorsa, siz bodozlama arkasında duruyorsanız araç sizi görmeden gelir çarpabilir. Geçmiş olsun. Yakup'la sürüyoruz. Bir bağlantı yolu. Uzun bir viraj. Yakup da girdi gidiyor, girdi gidiyor. Bakın şimdi viraj bitmek üzere, bağlanacak artık ana yola ve düşüyor. Yakup neden düştüğünü bilmiyor. Yerdeki izler diyor ama çok daha koyu izlerden daha önce geçiyor. O izler kuru, o izlerden bir şey olmaz. Başka bir şey bulmak lazım. Ve Yakup kalıyor. Motor ana yola gidiyor. İzleyelim. İşlemişiz bakın bu konuyu. Dersimiz başlıyor. Bugün katılım yerleri, yani bir yoldan ana yola katılım. Bakın kocaman bir motosiklet koydum sizin için. İlerliyor. Katılıma doğru ilerliyor. Burada kat ettiği yol bu girdiğinden beri. Yani geniş bir çap var. Ama sonrasında yeşile geldiğimizde çap bir anda çok küçülüyor. Yani orada keskinleşiyor o viraj aslında. Beyaz çok daha geniş. Bakın bu çapta. Ama yeşil olanın çapına bakın, çok daha küçük. Yani rahat rahat girerseniz tam bağlantı yerinde keskinleşir.
Evet, bir sene önce anlatmışım. E, lastikler kötü olabilir tabii ki. Yani e, lastiklere çok dikkat etmek lazım bu motorlarda. Lastikler kötü olabilir, çap daralmış olabilir. Bütün bunları öngörmek gerekiyor. E, şimdi tabii dert burada motoru bir de geri çekmek, ezilmeden. Bu da önemli. Geçmiş olsun. Erman'la İzmir'deyiz. Alsancak burası. Tam Alsancak'ın göbeği hatta. Sevinç Pastanesi'nin olduğu kavşak ve bu yerdeki beyaz çizgiler boydan boya yaya geçidi arkadaşlar. Boydan boya yaya geçidi. Ve bakın ne oluyor. <laughs> Arkadaki kurye arkadaşımı gelip Erman'a küt diye vuruyor arkadan. E, yaya için duruyor öndeki araç. Erman da duruyor. Öbür garibim telefonundan bakıyordu artık, ne yapıyordu bakar mısın? Küt diye vuruyor. Erman da ne yapıyorsun ya diyor. O da özür dilerim diyor. Dikkat, orası yaya geçidi. Bakın boydan boya. Aklınızda olsun. Hamdi gönderdi. Bir motor gitti. İkinci motor onun sağından gitti. Düz gitti. Üç geliyor, dört geliyor. İki ile dört ayrılıyor. Bir şey oluyor. Araba sola çıkıyor. Ne oluyor ya? <laughs> Abi bizim trafiğimiz bu mu ya? Ne yapıyorsunuz? Ya bir daha izleyelim. Bak bir gidiyor. İki onun sağından geçip düz gidiyor. Bir içeri giriyor. Üç içeri giriyor. Dört içeri girerken araba çıkıyor. Şimdi tencere dibin kara, seninki benden kara durumu. Araba da hatalı. Dört numara, üç, iki hepsi hatalı. Muhsin ve Göksel sürüyorlar köy yolu gibi. Öndeki böyle son anda, şu virajı son anda dönebilen, çünkü neredeyse kenara çıkıyordu. O Göksel diye tahmin ediyorum. İleride bak işaret var. Ne var? Bir sağ viraj var. Göksel ayağını açıyor. Sonra karşıya doğru. Sen ne yapıyorsun? Ayağı açıyor. Tamam, bu bir teknik de böyle değil ya. Böyle mi bu? Orhan emniyet şeridinden gidiyor. Sol tarafta boş. Bakın boşken gitmeyin şu yoldan ya. Gidin şeritten gidin lütfen. Olmuyor ama derken olmayan başka bir şey. Bu ne ya falan derken başka bir şey daha. Bunlar başka bir şeyler. İnsan hayatını tehlikeye atan başka şeyler bunlar. Şimdi bakın. Tamam, burada gitmesi iyi değil. Ama bu nedir ya, otuz santim aralıktan geliyor. Çok iyi sürücü mü yaptı bu seni? Süper sürücü. Ha? Böyle mi hissediyorsun bunu yapınca sevgili arkadaşım? Bu öbürüyle kapışıyor büyük ihtimal arkadan gelen cıbıl. O da öyle geçiyor. Orhan da saydırıyor, sövdürüyor. Şimdi bu lastik bir metre solda olsa ne olacak o arkadaşlara?
Eren sıkışık trafik. Önde bir sağ geliş var, düz gidiş var. Eren de sağa dönüyor. Orada yaya geçidi var. Yayalar gelince Eren duruyor. Yayalar geçecek. Bu ne yapıyor? Uf, Eren'den okkalı bir şey tabii ona karşı. Bu ne yapıyor ya? Ya şu yaya geçidinde durmayı bir öğrensek artık. Ha? Yaya varsa yaya geçidinde dursak artık. Ya nedir bu servislerden, dolmuşlardan çektiğimiz bizi? Ya da yayaların orada birini esse ne olacak yani? Hadi oyunumuz başlasın, ne beklenir? İbrahim bak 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 içten içten İbrahim. Aynalar falan da yok ama offroad sürücüsü gibi biraz dizliklerde çamur falan. Hop sağ viraj yine. Hepinizin sevdiği şey. Birçoğunuz bunu çok övüyorsunuz bu sürüşü. Sevdiğiniz bir şey çünkü. Yine sağ viraj. İbrahim en sağda, soruyoruz. Burada ne beklenir? beş saniyeniz var. Bakın karşıda bir araba falan gözüküyor. Giriş var gibi. Geri geri gelen bir araba beklenir. <laughs> İbrahim ne yapıyorsun dayı diyor. Peki İbrahim sol tekerlek izinden gitseydi o arabayı çok daha önceden görüp önlem alamaz mıydı? Alırdı. Şimdi siz yine karşı çıkacaksınız. Çıkın kardeşim, İbrahim gibi sürün ama dua edin, olur mu? Hani araba araba gelmesin oradan geri geri. Olur mu? Muhsin'le ne beklenir yapacağız? Muhsin gidiyor. Çok sakin. Sağ bir dönüş var. Önde araba duruyor yolu gözlemek için. Muhsin de duruyor gibi yavaşlıyor. Ben de soruyorum. Ne beklenir? Sağdan, soldan, arabadan, arkadan, Muhsin'den. Kapı açılması beklenir mi? Tabii. Orası indirme bindirme yeri çünkü. Devam ediyoruz. Bakalım. Ali Berk. Burada ne beklenir? Tam karşıdaki araba durdu. Diğeri geçiyor falan. Ne beklenir? Üç kişi beklenir mi? Ha? Anne, baba, çocuk. Üç kişi beklenir mi? Beklemezsen onlara çarparsın. Bahadır, genç arkadaşımız Bahadır sürüyor. Şöyle bir gidiyor. Ee, galiba sola dönecekti. Evet, sola dönecek. Ve böyle bir geniş olarak sola dönmeye çalışırken arabadan kornayı yiyor. Sonra kamerada var ya, gidiyor durduruyor arabayı.
Ben şeridine geçtim mi ki senin abi?
Ne?
Ben senin şeridine girdim mi ki?
Kardeşim tır gibi dönüyorsun.
Hayır şeridine gir. Ya ben istediğim gibi dönerim.
Vuracaktım az
Ben senin şeridine girdim mi diyorum.
Efendim?
Ben senin şeridine girmedim ki, o el hareketine falan ne gerek var?
Dikkat et diyorum kardeşim.
Tamam hayır, ele bana böyle yapıyorsun ya.
Yönemekte öyle ani hareket yapıyorsun. Ani hareket yapıyorsun.
Ani hareket mi yapıyorum? Kameram var abi benim.
El hareketine gerek yok diyorum. Benim de- sana demek istediğim el hareketine gerek yok.
Ya dikkat et kardeşim.
Tamam ben, ben abi ben dikkatliyim inan ki ya.
Sahillerine dikkatli ol, dikkatli ol. Ani hareket yaptın.
<laughs> Tamam abi eyvallah.
Hakkını helal et.
Eyvallah.
Dikkatli ol.
Eyvallah.
Araba sürücüsünü kutluyorum ben buradaki davranıştan ötürü. Bahadır'ı da kınıyorum. Bu ne ya Bahadır? Ne yapıyorsun sen? Orası gidiş yolu mu? Oradan mı döneceksin? Yani senin mi o yollar? Şimdi bakın şuna kuğu boynu deniyor. Böyle açılarak dönmeyin gözünüzü seveyim ya. Arabacı korktu. Çünkü Bahadır sağa açılarak döndü. Aynen buradaki gibi. Kuğu boynu deniyor buna. Bunu yapmayın. Nasıl döneceksiniz? Normal içten dönün. Kimseye de zarar vermeyin. Olur mu? Hadi iyi sürüşler.